Herkese iyi günler dilerim. Fujitsu Futro S720 mini PC'lerimiz elimize gelmiş bulunmakta. İlanımıza eklendi arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Telefon numaramı da buradan bakabilirsiniz. Şimdi bu sistemlerde AMD GX 200 serisi işlemcimiz var. RAM 8 GB. Bunu 4 olarak da alabiliyorsunuz isteğe göre. 128 GB SSD'miz var. 0 ve 2 yıl garantili. AMD Radeon Graphics var. Intel'in mobil işlemcileri içerisindeki dahili grafik birimlerine göre daha iyi arkadaşlar. Bunu da bir parantezini geçelim. Ve güzel tarafı güç tüketimi 15-20 Watt civarlarında. Biliyorsunuz bizim yatık kasalar vardı. O yatık kasalar işte 30 Watt, 40 Watt civarı tüketiyor dahili ekran kartlı olanlar. Burada güç tüketimi daha aşağıda. Avuç içi kadar boyutlarda arkadaşlar. Ve bu sistemde gayet güzel bir şekilde Knightonline, ofis işleri veya ev işleri için kullanabilirsiniz. Hatta POS için de kullanabilirsiniz. POS bilgisayarlar oluyor ya. Onlar için de kullanabilirsiniz. Çok amaçlı kullanabileceğiniz bir sistem. Monitörün arkasına VESA aparatıyla birlikte taktığınız zaman da yine all-in-one olarak da kullanabilirsiniz. Yani dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatımız 2300 lira. Ve güzel bir sistem. Biz genelde mini PC'lere çok yaklaşmıyorduk bildiğiniz üzere. Ama şurada bu arada sistemin iç tarafı arkadaşlar. Sistemin iç tarafındaki soğutma şu görmüş olduğunuz kısım oldukça güzel yapılmış. Yani Fujitsu'nun burada mühendisliğini güzel konuşturduğunu gördük. Isı testlerine zaten tabi tutuldu. Dolayısıyla rahatça kullanabileceğinizi biz kendimiz test ederek gördüğümüz için size sunmak istedik. Bu şekilde az yakan, çok kaçan bir sistem ve çok amaçlı kullanabileceğiniz bir sistem arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.